Merhaba arkadaşlar, keyifler nasıl? İyisinizdir umarım. Merak ettiğiniz bir şey varsa veya sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Biliyorsunuz bu videoda epitel dokudan bahsedeceğiz. İki kısma ayrılıyordu epitel doku. Bir koruma epiteli, bir de bez epiteli. Bu video koruma epiteli ile ilgili olacak. Öncelikle sınıflandırmasından bahsedelim. Tabaka sayısına göre, hücre biçimine göre, yüzey özelleşmesine göre ve özel sınıflama şeklinde sınıflandırıyorduk. İlk bakacağımız görüntü tek katlı yassı epitel ve tek katlı kübik epitele ait olacak böbrekteki. Tabi yine hematoksilin ve eozinle boyanmış hali. Şimdi bu uzaktan bir görüntü. Buna ait. Bu ise daha yakından bir görüntü. Buradaki mavi ok yassı epiteli göstermekte. Çekirdek yassı ise yassı epitel, yuvarlak ise kübik epitel, uzun ise prizmatik epitel diyoruz buna. Buradaki şimdi daha yakından başka bir görüntü geliyor. Buradaki mavi ok ise kübik epiteli göstermekte. Şimdi ince tübüllerde gördüğünüz yassı epitel, kalın tübüllerde gördüğünüz kübik epitel. Bunlar aynı zamanda tek katlı epitel. Şimdiki ise tek katlı prizmatik epitel, jejenuma ait. Bu da hematoksilin ve eozinle boyanmış. Bu uzaktan bir görüntü. Bu ise yakından bir görüntü. Buradaki mavi ok prizmatik epiteli göstermekte. Tek tabaka olduğu için tek katlı. Yani herhangi bir nükleusun herhangi bir farklı çeşidi yoksa tek katlı diyoruz. Bu ise non-keratinize çok katlı yassı epitel, özofagus'a ait. Hematoksilin ve eozinle boyanmış. İsimlendirme yapılırken her zaman en üsttekine bakıyoruz. En üsttekinin çeşidine bakıyoruz. Uzaktan bir görüntüydü. Daha yakından bir görüntüyü de geçtik. Şimdi buradaki mavi oklar, buradaki oklar daha kübik iken yukarıya çıktıkça daha yassı oluyor. Burada ise aşağıdaki oklar kübik iken yukarıdaki oklar yassı epitel. Yani burada boyları uzun olan hücreler yukarıya doğru yassılaşmakta. Şimdi ise keratinize çok katlı yassı epitel deri. Bu uzaktan bir görüntü. Bu ise daha yakından. Buradaki mavi ok keratin tabakayı gösteriyor. Şimdi ise yalancı çok katlı pseudostratifiye silli silindirik goblet hücreli epitel trakeaya ait. Burada kısa ve uzun hücreler ve çekirdekleri farklı seviyelerde olduğu için yalancı çok katlı diyoruz. Aynı zamanda bunun apikal yüzeyinde siller var.
Bu uzaktan bir görüntüydü. Şimdi ise daha yakından. Burada mavi oklarda gördüğünüz hücreler farklı seviyelerde gözükmekte. Ondan dolayı yalancı çok katlı diyoruz. Şimdi ise değişici transizyonel epitel mesaneye ait. Bu uzaktan bir görüntü şu andaki. Şimdi ise daha yakından. Burada mavi okta hücrelerin farklı özellikte olduğu belirtilmiş. Şimdi en aşağıda prizmatik hücreler varken yukarıdakiler ise kübik hücreler. Kübik hücreler organdaki sıvı miktarı arttıkça bunlar daha yassı olmakta. Bu kadar video.